Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 8. sınıflar Düşünme Eğitimi dersi 2. dönem 1. yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplayınızdaki ilk sorumuz: bir sonuca varmak amacıyla bilgileri, kavramları incelemek, karşılaştırmak ve aralarında ilişkiler kurarak başka düşünceler üretme işlemine ne denir ifadesi dersimizin de adı olduğu üzere düşünme denir arkadaşlar. Bu kavramın karşılığı düşünmedir. Kısaca düşünme denir diyelim. Yani düşünme nedir diye sorulursa da soruda verilen açıklamayı çok rahat yapabilirsiniz. Her iki soru tipine de hazırlıklı olun arkadaşlar. Bir düşünme işleminin sonucunda ortaya çıkan zihinsel ürüne ne ad verilir? Zihinsel ürüne de düşünce denir arkadaşlar. Evet, düşünme ve düşünceyi karıştırmayalım. Önce düşünme gelir. Onun sonucunda da ortaya çıkan zihinsel ürüne de düşünce denir diye bir kez daha hatırlatmış olduk arkadaşlar sizlere. Bir sözcüğün ilk akla gelen anlamına veya sözlükteki ilk anlamına ne denir ifadesi hal üzerine gerçek anlamıdır arkadaşlar. Gerçek anlam denir diyelim. Mecaz anlam, yan anlam, terim anlam bunlar daha sonradan verilmiş görevleridir. Bu bahsettiğimiz açıklama gerçek anlamı ifade eder arkadaşlar. Bir sözcüğün gerçek anlamından doğmuş ancak bu anlamdan uzaklaşarak tamamen farklı bir anlam kazanmasına, bakın işte biraz önce bahsettiğim bu tamamen farklı anlamlar kazanmasına ne ad veriliyor arkadaşlar? İşte buna da mecaz anlam diyoruz. Evet, 5. sorudayız. Bir kişinin duygu ve düşüncelerini başka birine aktarmasına ne denir ifadesi tabii ki iletişim aklımıza getirir arkadaşlar. İletişim denir diyelim. Evet, sorularımız gayet net ve kısa. Onun için cevaplarımızı da kısa vererek vaktinizi almadan hızlıca ilerliyoruz. 6. sorudayız. Bir yargıya varmak veya değer vermek için başvurulan ilke, kıstas ve kriterlere ne ad verilir ifadesi bize hemen ölçütü getirir aklımıza arkadaşlar. Buraya da ölçüt denir şeklinde cevabımızı vermiş olalım. 7. soruya geçerken aşağıdaki kelimeleri anlamlarına göre ıslak veya ıslak değil olarak sınıflandırarak yazınız. Evet, biraz kafa karışıyor gibi ama arkadaşlar dikkat edin. Çorak ıslak bir yer mi, ıslak değil, yani ıslak olmayan bir yer mi? Tabii ki değil. Çorağı ıslak değil diye şöyle bu kutucuğa yazıyoruz. Nemli, nem ıslaktır arkadaşlar. Haliyle nemliyi bu tarafa ıslak kutusuna yazıyoruz.
Kavruk, kavrulmuş demek arkadaşlar, kurumaya yakın demek. Dolayısıyla çifte kavrulmuş leblebi falan deriz ya, işte o. Dolayısıyla bu ıslak değildir arkadaşlar. Onun için buraya yazalım. Kavruk. Rutubetli, adı üstünde nem, rutubet, ıslaklığı hemen aklımıza getirir. Onun için buraya rutubetli yazalım. Islak kutucuğuna. Kıraç, kıraç topraklar böyle sudan, nemden, rutubetten uzak taş toprakla oluşmuş yani verimsiz araziler. Arkadaşlar dolayısıyla suyun bulunmadığı yerler. Kıracı da onun için ıslak değil kutucuğuna yazıyoruz arkadaşlar. Ve bataklık adı üstünde zaten suyun içerisinde. Onun için bataklığı da buraya yazarak ıslak ve ıslak değil kutucuklarını verilen 6 kelimeyle dolduruyoruz. Aman dikkat edin arkadaşlar. Hemen hayal edin. O yerde kendinizi hayal edin. Islak mı değil mi? Aman bildiğimiz soruyu yanlış yapmayalım arkadaşlar böylelikle. Düşünme eğitimi programının genel amaçlarından 4 tanesini yazınız. Evet, düşünme eğitiminde arkadaşlar bir kere farklı düşüncelere saygı duymak var. Hemen yazalım. Farklı düşüncelere saygı duymak. Bir diğeri kendi düşüncelerini dayatmamak. Bakın burada farklı düşüncelere saygı demiştik ya. İnsanların da sizin düşüncenize saygılı davranması için kendi düşüncenizi dayatmayacaksınız. Her düşünceye saygı sunmak zorundayız arkadaşlar. Bir diğeri evrensel değerler gözetmek. Bir diğeri ve son maddemiz düşüncelerini aktarırken doğru bir dil kullanmak arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli. Doğru bir dil kullanmak. Evet, düşünme eğitim programının genel amaçlarını bunu zaten defalarca konuştuk, biliyoruz arkadaşlar. Yeniden hatırlatmış olduk. Hepsi bu. Düşünme içeren ve içermeyen iki farklı cümle yazınız. Evet, düşünme içeren derken arkadaşlar beynimizde plan yapmamız, onu beyin fırtınasıyla evirip çevirmemiz gerekiyor. Ama düşünme istemeyene de beynimizi hiç kullanmadan kendiliğinden olan şeyler. Mesela düşünme içeren ne olabilir? Piknik planı yapmak. Piknik planı yapmak. Bunu biz beynimizi kullanarak, çalıştırarak karar veriyoruz. Acaba ne zaman yapsak, nerede yapsak, piknik için neler gerekir? Bunların hepsi için düşünme gerekir ama düşünme içerene ne diyelim, içermeyene ne diyelim arkadaşlar? Mesela yediklerini sindirmek.
Evet, yediklerimizi sindirmek. Biz bunu düşünsek de düşünmesek de vücudumuz zaten yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun için düşünme gerektiren bir durum değil. Vücut kendiliğinden otomatik olarak hallediyor. Ama piknik durumu tamamen düşünceyle planla alakalı birer tane basit örnek vermiş olduk böylelikle. Alternatifli düşünme olayı içeren bir cümle yazın. Evet, alternatif bir A planınız işlemiyorsa B planınızın olması gerekiyor. Mesela çay içmek istemiyorsan, çay içmek istemiyorsan kahve de içebiliriz. Evet, burada çay alternatifini istemiyorsa vatandaş kahve, kahve olmasa meyve suyu, o olmasa su. Yani alternatiflerimiz olmalı. Dolayısıyla basit bir örnek vermiş olduk hatırlayalım diye bu konu için. Diğer sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki düşünme içeriklerinden hangileri yer değiştirirse tablo doğru ifade edilmiş olur. Bakalım şimdi köfte, düşünme içeriği köfte ekmek, nedeni karnımız acıktı. Evet, karnımız acıktığı için köfte ekmeği düşünürüz. Temmuz, merak. Merak ettiğimiz için mi Temmuz ayını düşünürüz? Arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Şöyle bir soru işareti koyalım. Futbol, maç yapalım. Evet, maç yapmak için futbolu düşünürüz. Burada bir sıkıntı yok. Buralara artı koyuyorum. Buralar düzgün çünkü. Bir diğerine bakalım. Paraşütle atlamak çok sıcak. Çok sıcak olduğu için mi paraşütle atlarız? Hayır. Çok sıcak olduğu için Temmuz, meraklı olduğumuz için de paraşütle atlamak. Arkadaşlar şu soru işareti koyduğum yerler yani 2 ve 4. Şöyle 2 ve 4. maddeler yer değiştirmeli diyelim. Evet, birbiriyle alakalı olacak. İkisi biraz saçma olduğu için ama yer değiştirdiği zaman gayet de mantıklı cümleler, sebep sonuç oluyor. Buna dikkat edelim. Evet, burun sözcüğünü hem gerçek hem de mecaz anlamlarında kullanarak iki cümle yazınız. Evet, burun bildiğimiz organımız anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat ediyoruz. Arkadaşımın burnu çok kanadı. Hemen yazalım. Evet, arkadaşımın burnu çok kanadı. Buradaki burun organ olarak ifade edilmiş. Gerçek anlamda mecaz olarak da aklımıza gelen ne olabilir? O senin burnun çok büyüdü. Karşımızdaki insana bunu söyleyebiliyoruz bazen. Senin burnun çok büyüdü. Buradaki burnu büyümek, kibirlenmek, gururlanmak anlamında arkadaşlar. Normal organ olarak burnunun fiziksel olarak büyümesi değil, burnu büyümek biliyorsunuz ki mecaz deyimlerde kullanılır genellikle. Şöyle deyim de yazalım burada. Deyimlerin genelde mecaz anlamlı kullanıldığını biliyoruz ve bu şekilde iki tane örnek cümleyle geçiyoruz diğer sorumuza.
8. sınıf öğrencisi Elif sınıfına girdiğinde sıra arkadaşın kendisine karşı kırgın davrandığını fark eder. Elif'in bu sorunu çözümünde en etkili yol nedir? Evet, sınıfta sizlere birileri trip yapıyor olabilir değil mi arkadaşlar? Tabiri caizse hep öyle deriz ya. Ortaokulda trip kelimesini çok duyuyorum ben maalesef. Bu öğrenciler arasında trip değildir arkadaşlar. Bu size bir kırgınlığı vardır. Muhakkak bir yanlışınızı görmüştür. Belki kalbi kırılmıştır. Aman trip deyip geçmeyin. Nedenini öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Elif'in yapacağı en güzel şey kırgınlığın nedenini anlamaya çalışmak arkadaşlar. Kırgınlığın nedenini anlamaya çalışmak. Evet, yani görmezden gelmemek, aman trip yapıyor ya boş ver demek değil arkadaşlar. Nedenini gidip öğreneceğiz ki bir kusurumuz varsa özrümüzü de paşa paşa dileyeceğiz arkadaşlar. Çünkü özür dilemek de bir erdemlik biliyorsunuz. Düşünmeden konuşan insan kendi hedefi şaşırmış avcı gibidir sözünde ne anlatılmak istenmektedir? Arkadaşlar düşünerek konuşmamız gerekti. Evet, burada düşünmeden konuşan hedefi şaşırmış bir avcı gibi, nereye vuracağı belli değil. Dolayısıyla düşünerek konuşmamız gerektiği diyelim. Evet, bu şekilde düşünmeden kesinlikle konuşmayalım. Arkadaşlar sonunun nereye varacağını bilemediğimiz sözcükler ağzımızdan çıkar. Düşünmenin hayatımızdaki önemiyle ilgili bir atasözü yazınız. Evet, atasözü mesela bunu yine üniteler içerisinde bol bol söylüyoruz o çocuklara sınıfta. Akıllı söylemeden düşünür, akılsız düşünmeden söyler. Bu çok önemli ve hoşuma giden bir atasözü. Hemen yazalım arkadaşlar. Akıllı söylemeden düşünür, akılsız düşünmeden söyler. Evet, bu şekilde de atasözümüzü hatırlatarak geçiyorum diğer soruma. Trabzon, Gümüşhane, Samsun, Artvin ve Rize illerini içeren bir ölçüt yazınız. Evet, hepsini ortak olarak ilgilendirecek bir ölçüt ne olabilir? Bakıyorum ki hepsi Karadeniz bölgesinin illeri arkadaşlar. Onun için bunu yazabiliriz. Karadeniz bölgesinin illeri olması diyelim. Bu hepsi için birer ölçüttür arkadaşlar. Geçiyorum. Evet, burada da bir çerçevemiz, şemamız var. Bakalım ne istiyor bizden? Aşağıdaki cümleler hangisinin gerekçe, hangisinin bahane olduğunu ilgili kutuya işaretleyiniz. Arkadaşlar gerekçe biliyorsunuz ki normal hayatta olması gereken, olabilecek durumlar. Bahane ise tamamen üfürük püfürük sebepler tabiri caizse, yani olması çok mümkün olmayan şeyler. Bunu kabaca böyle bildikten sonra bakalım hangisi gerekçe, hangisi bahane. Şimdi öğretmen Ahmet'imin konuşması var. Okula niçin geç kaldın? Yolda servis aracımız arıza yaptı. Bakın bu normal bir şey mi? Kesinlikle normal arkadaşlar. Hepimizin servisi arıza yapabilir. Onun için bu bir bahane değil, bu bir gerekçedir. Şöyle gerekçeye bir tik atıyorum. Pelin'le Furkan'ın konuşmasına bakalım. Sana kırgınım. Neden beni bekletip gelmedin? Bir yerde buluşacaklar muhtemelen. Senin beni beklemeyeceğini düşündüm. Bakın böyle bir sebep olabilir mi ya? Sen beni beklemeyeceğini düşündüğüm için ben de gelmedim. Bakın saçmalığa bakın. Bu bir bahanedir arkadaşlar. Onun için bu gerekçe sayılamaz çünkü saçmalamış çocuk. Evet, müşteriyle manav arasında bu muzlar yemyeşil. Neden bu muzları getiriyorsun? Manavın cevabı, efendim müşterilerimizin çoğu yeşil muzları daha fazla tercih ediyor. Yani saydın mı kardeşim? Yani kaç tane müşteriye sordun ki böyle bir sebep bahane uyduruyorsun? Dolayısıyla bu bir gerekçe değil, saçma sapan bir bahanedir arkadaşlar. Gel bizim bahçede mangal yapalım. İyi olurdu ama önceden söz verdiğim bir yere gideceğim. Bakın bu gayet hayatımızda olabilecek bir gerekçedir. Bahane uydurmuyor bakın adam. Yani önceden verilmiş bir sözü, planı var. Gerekçesi var gelemeyeceğiyle ilgili. Onun için buraya gerekçe yazıyorum. Anne ile Ayşe'nin arasındaki konuşmaya bakalım. Ayşe, masanın üzerindeki kurabiyeleri alırken mi gördüm seni? Evet, dışarıdaki çocuklar acıkmış olabilir. O yüzden az bir şey aldım. Bakın dışarıdaki çocukların acıkmasından sana ne Ayşe? Anneni kandırıyorsun değil mi? Bu saçma bir bahane olmuş. Onun için buraya bahane diyorum. Bunun bir gerekçesi olamaz. Yani onlara sormadan, bilmeden beyinlerini mi okuduk? Dolayısıyla saçma sapan bir gerekçe değil, bahane ise buna bahane diyoruz. Ama mantıklıysa normal hayatta olabileceklere de gerekçe diyoruz arkadaşlar. Aman karıştırmayalım. Aşağıda verilen cevaplara en uygun soru cümlelerini yazınız. Evet, 3 tane aldım. 3 tane. Ben ne sormalıyım ki 3 tane aldım? Evet. Kaç tane, madem Ramazan'dayız, kaç tane pide aldın? 3 tane aldım. Gayet uygun cevap. Saat 5.30'da geleceğim. Evet, bunu da yine Ramazan iftarla yapalım. İftara saat kaçta geleceksin?
Evet, arkadaşımızı davet ettik muhtemelen. O da saat 5.30'da geleceğim şeklinde cevabını veriyor, görüyorsunuz. Trabzon'da yaşıyoruz. Ben ne sormalıyım arkadaşlar bu adama? Trabzon'da yaşıyoruz diyorsa bir çocuk, o zaman siz nerede yaşıyorsunuz diye sormalıyım. Siz nerede yaşıyorsunuz? Evet, Trabzon'da yaşıyoruz. Gayet de güzel bir soru cevap ikilisi oldu. Hayır, gözlüklerini görmedim. Şimdi ben bu çocuğa ne sormalıyım? Gözlüklerimi gördün mü? Hayır, gözlüklerini görmedim. Yani Ali'yi gördün mü? Hayır, gözlüklerini görmedim diye bir cevap olmaz. O zaman gözlüklerimi görüp görmediğini sormam lazım arkadaşlar. Gözlüklerimi gördün mü? Hayır, gözlüklerini görmedim. Yine gayet arkadaşına, kardeşine, annene, babana sormuş olabileceğim bir soru arkadaşlar. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz soru cevabı ve videomuzun son sorusundayız. Olgusal bir soru örneği yazınız. Evet, olgusal demek arkadaşlar doğum yeri, yaş, öğrenim durumu gibi gözlemlenebilen ve kolaylıkla kontrol edilebilen kişisel özellikleri belirleyen sayısal verileri içerir. Özellikle bak bu çok önemli. Sayısal veriler içeren sorulardır. Bunlar muhakkak olmalı. Bu özelliklere uygun ben ne diyebiliriz? Mesela Ankara İstanbul arası mesafe ne kadardır? Bu ölçülebilir bir durum mu? Aynen öyle. Dolayısıyla yazın gitsin arkadaşlar. Ankara İstanbul arası mesafe kaç kilometredir diyelim. Bunu sen de ölçsen ben de ölçsem gerçektir ve muhakkak sayısal veriler içeren ve kolaylıkla kontrol edilip ölçülebilen bir soru tipi olmalı arkadaşlar. Olgusal soru dediğimiz soru diyoruz ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hem okul sınavlarınızda hem de yaklaşan LGS sınavınızda hepinizde başarılar diliyorum. İnşallah dilediğinizce, gönlünüzce istediğiniz liselere gidersiniz. Ama unutmayın ki 9. sınıfta da yine Özel Öğretmen kanalı olarak bütün derslerle yanınızda olacağız. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.